Evet, vergi bilişim bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Geçen gün BİM'de gezerken hometech Alpha yerli üretim olan bir tableti gördüm. Öyle bir almak istedim. Fiyatı da uygundu. 450 lira gibi bir rakam vardı. Çok pahalı olmadığı için bu pandemi döneminden dolayı da zaten çocukların tablete de ihtiyaçları var. Evimizde bilgisayar mevcut ama nedendir bilmiyorum. EBA'ya masa üstünden veya laptop'tan girmek imkansız bir hale geldi gibi bir şey. O yüzden alıp denemek istedim Android'de. Telefonlardan çünkü çok rahatlıkla girilebiliyor EBA'ya ama bilgisayarlarda problem yaşıyorduk. Bunu BİM'den 450 lira gibi bir rakama aldık. Artık bu pandemi döneminden dolayı bunun da fırsatçıları türedi. Artık 600-700 liradan 800 liradan aşağıya tablet bulmak biraz zor. O yüzden bunun bilgilendirmesini atmak istedim. Hızlı hızlı anlatacağım, çok vaktinizi almadan. Şimdi bu hometech zaten yerli bir üretim. Milli sermaye dayalı bir üretim, en azından öyle de düşünebiliriz. Alfa'nın özelliklerini anlatayım ben size. Arkasındaki teknik özelliklerinde MTK 8163 4 çekirdek bir işlemciye sahip. 8 inç ekranı mevcut üzerinde. 800 x 1280 px IPS ekrana sahip. 2 GB <laughs> RAM mevcut cihazda. 32 GB dahil hafıza var. Ayrıca 64 GB SD kart takarak da hafızayı nereden baksanız 100 GB'a kadar çıkartabiliyorsunuz. Wireless özelliği mevcut. Ön kamerası 0.3 megapiksel, arka kamerası 2 megapiksel. Tabii ki fotoğraflara yönelik bir ürün değil ama Face'ten veya Skype'tan yapacağınız görüşmelerinizde tatmin edecek düzeyde görüntü sağlayabiliyor. Android 9 Pie işletim sistemi ile geliyor cihaz size. Dahili mikrofon, dahili hoparlörü, kulaklık girişi cihazda mevcut. Evet, dediğim gibi 125.3 x 208 x 8.75 mm bir tasarıma sahip. Ürünü açtığımızda içeri bu şekilde çıkıyor. Tableti şöyle koyalım. Cihazda 5 volt 1.5 miliamper bir adaptörle geliyor. Adaptörü kaliteli diyebilirim. Güzel bir ürün. Malzemesinden de belli oluyor. Şarj kablosu da dediğim gibi diğer ürünlerle kıyaslarsak gayet kaliteli, güzel, hızlı şarj edilebilir özelliğine sahip zaten. Onun haricinde içinden Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunu da Türkçe bilen herkes rahatlıkla kullanabilir. Ürünü bu şekilde paket açılımını yaptık. Şimdi ürünü çıkarttığımızda biz tableti açtık. Şimdi dediğim gibi yaklaşık bir 40 saniye içinde ürün açılabiliyor sıfırdan açtığınızda. Şimdi zaman kaybetmek istemediğim için tekrar baştan kapatıp açmak istemedim ben ürünü. Ürün geldiğinde Dead Tiger, WhatsApp, PUBG Mobile, OK Plus, Çanak gibi bunlar tabii ki ürüne yüklü olmuyor.
PUBG Mobile.
Ama dediğim gibi diğer uygulamaların hepsi Face'tir, Twitter'dır. Bunların hepsi sistemde mevcut. Biz kullandığımızda üründen memnun kaldık. Onun haricinde ekstra dahili hafıza da ekledik biz. Onu da kabul etti. Diğer ürünlerde, yani oyunlarda hepsinde mesela örnek veriyorum Dead Tiger'ı açtığımızda size açılışını görelim şimdi. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde ürün açılıyor. Bu şekilde çocuklarınız oynamak isterse ondan da tatmin olacaklarını tahmin ediyorum. Ben çok fazla oyun oynamıyorum ama
Şöyle.
benim de bir tane oğlum var. O oynamak istediğinde bunda da tatmin olabiliyor. Gördüğünüz gibi grafikler gayet hızlı. Gördüğünüz gibi
Video kapandı mı?
gayet hızlı. Dediğim gibi bunu kapatıyoruz şimdi. Oynadık biz. Hiçbir şekilde belli bir süre sonra çok fazla bir ısınma yapmıyor. Cihaz gayet normal çalışıyor. PUBG Mobile'a girdiğinizde PUBG'den de biz memnun kaldık. Ama şimdi videoda dediğim gibi kalkıp bunu açıp da çok fazla uzun süre göstermek istemiyorum. Şöyle yapalım, çıkalım bunlardan. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar ürün bana gayet kaliteli geldi. Tabii ki her bütçeye göre daha iyisi vardır ürünlerin. Ama bu tür bir tablet ya da bütçeniz kısıtlıysa ya da çocuğunuza bir karne hediyesi tarzında bir şey alacaksanız dediğim gibi bu ürün gayet uygun, kullanılabilir. Umarım kayda değer bir bilgilendirme videosu olmuştur. Belge Bilişim Güvenlik Sistemleri olarak iyi günler diliyoruz.